Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört renkle çok güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. Yeni tasarım bir lif modeli. Böyle bir parçasını hazırladım. Bir parça da sizinle birlikte örelim. Toplam altı parçadan oluşan bir model. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin, birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Beyaz ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire üç defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini bir, birlikte topladım. Burada arttırma yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Üzerinde iki tane yatay fıstık var. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Yine üçlü fıstık örüyorum.
Üçünü birlikte topladım. Yeşil ipimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Yine arttırma yapacağım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Üzerinde üç tane yatay fıstık oldu. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Şimdi iki tane daha örelim. Beyaz ipimi arada yürütüyorum. Üç tane üçlü fıstık ördüm. Yeşil ipimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Yine arttırma yapacağım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Beyazla birlikte üzerinde dört tane yatay fıstık oldu. Yeşil ipimle işim bitti. Onu da buraya sabitleyip ipimi kestim. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Şuradaki ipimizi de çekelim.
Tekrar tepesine bir fıstık yaptım. Dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Burada mor ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Üç tane üçlü fıstık öreceğim. Morla üç tane ördüm. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Yine arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıp kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayacağım. Mor ipimi aldım. Bununla da bir tane örüyorum. Sarı ipimi alacağım.
Bir zincir çektim. Mor ipime sabitledim. Bununla da bir tane örelim. İpimi arkada bıraktım. Tekrar bir tane de morla örüyorum. Mor ipimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Bununla da bir tane üçlü fıstık topladım. Şimdi ikili fıstık toplayarak arttırma yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Üzerinde altı tane yatay fıstık var. Burada iplerimle işim bitti. Onları sabitleyip keseceğim. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Yine mor ipimi de sabitleyip kesiyorum. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum.
Üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. İkili fıstık toplayarak arttırmamı yaptım. Üzerinde yedi tane yatay fıstık var. Çevirdim. Yine bu sırayı da üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim, arttırmamı yaptım. Üzerinde sekiz tane yatay fıstık var. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Şimdi iki tane örelim. İki tane ördüm. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim, beyaz ipime sabitledim. Üçlü fıstık topladım. Tekrar beyaz ipimi aldım. Yeşil ipimi arada yürütüyorum. Beyaz iple de üç tane örelim. üç tane ördükten sonra tekrar yeşil ipimle devam ediyorum. Yine bir tane yapacağız. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Burada arttırma yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Üzerinde dokuz tane yatay fıstık oldu. Çevirdim.
Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Şimdi bir tane daha üçlü fıstık toplayacağım. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bununla da üç tane örelim. Yeşille üç tane ördüm. Burada beyaz ipimi alıyorum. Bununla da bir tane örelim. Tekrar yeşil ipimi aldım. Yine bununla üç tane örelim. üç tane ördüm. Yeşil ipimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Şimdi arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Üzerinde üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on fıstık var. Burada yeşil ipimle işim bitti. Onu da sabitleyip keseceğim. Yeşil ipimi kestim. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Çevirdim. Yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Şimdi iki tane örelim. İki tane ördüm. Burada mor ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim.
Bununla da üç tane üç tane örelim. Morla üç tane ördüm. Burada beyaz ipimi alıyorum. Bununla da bir tane örelim. Tekrar mor ipimi aldım. Yine üç tane örelim. Morla üç tane ördüm. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Arttırma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Üzerinde on bir tane yatay fıstık var. Çevirdim. Mor ipimle devam ediyorum. Buraya sabitledim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Burada sarı ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Mor ipime sabitledim. Bununla da bir tane örüyorum. İpimi arkada bıraktım. Mor ipimle devam ediyorum.
Bir zincir çektim. Mor ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Sarı ipimi de sabitleyip kesiyorum. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi burayı da aynı burada yaptığımız gibi yapalım. İpimi buraya sabitliyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir tane üçlü fıstık örelim. Burada sarı ipimi alıyorum. Çiçeğimizi tamamladık. Şimdi iplerimizi keselim. İplerimi sabitleyip kestim. Gördüğünüz gibi bir parçayı bitirmiş olduk. Daha önce de bir tane örmüştüm. Toplam altı tane örelim. Gelelim arkadaşlar.
altı parça ördüm. Bu şekilde dört tanesini birleştirdim. Bu ikisini de sizinle birlikte birleştirelim. Çiçeklerin aynı yönde olmasına dikkat edelim. Şimdi beyaz ipimi alayım. Bu şekilde iki parçayı alarak beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Buraya dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, zincir çekmeden iki fıstık arasına sık iğne ile sabitleyip bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İki fıstık arasına iki parçaya batarak sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Hiç zincir çekmeden iki fıstık arasına sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buraya kadar devam edelim. Son fıstığı yaptım. Bu uç kısımlara batarak sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kestim. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum.
Bu şekilde birleştirmesini yaptık. Bütün parçaları tek tek birleştireceğiz. Şimdi bu iki parçayı da birleştirip geleyim. Lifimi tamamladım. Ortasına da bu şekilde puf çiçek yaptım. Puf çiçek yapımı kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Onu da sabitleyelim. Puf çiçeği de ortasına sabitledim. Lifimi tamamladım. Şöyle göstereyim. Güzel bir model oldu. Arkası da bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Her renkte çok güzel olur. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.